Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Kanalımız bir eğitim platformu. Eğitime dair güncel duyurular, başvurular, tercihler ve sonuçlardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirebilirsiniz. Arkadaşlarım, KYK kredi ve burs başvurularımız başladı. Uygulamalı olarak adım adım hangi işlemlerin yapılması gerektiğini sizlerle paylaştık. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Sizlerden gelen her soruyu cevaplamaya çalışıyorum. KYK kredi ve burs başvurularımızı yaptık. Başvurular sonuçlandığı zaman arkadaşlar E-Devlet üzerinden onay vereceğiz. Sizler eğer kredi almak istemiyorsanız onay vermediğiniz zaman işlem otomatik olarak iptal olmuş olacak. Bunun altını çizelim. Çünkü bu soru çok geliyor. Ve sıra geldi kartımızı kullanmaya. Öncesinde arkadaşlar kartımızı nasıl temin edeceğiz diye soran arkadaşlarımız için KYK kredi ve burs başvurularını yaparken ilgili alan var. Bu ilgili alanda sizlere nasıl yapılması gerektiği ile ilgili bilgiyi verdim. Ayrıca sizler başvuru yaparken görmüşsünüzdür. Bankkart Genç, vadesiz hesap, internet bankacılığı bu alanlar otomatik olarak seçilmiştir. Sizler bu alanlarda herhangi bir oynama yapamıyorsunuz. Sadece kredi kartı limiti ve harçlık avans konusunda seçim yapabilirsiniz. Yani kredi kartı limitini sizler isterseniz artırabilirsiniz ya da hiçbir işlem yapmadan otomatik olarak hangi limit varsa o limiti kullanabilirsiniz. Harçlık avansı önermiyorum arkadaşlar çünkü sizler o alanı kullanarak eksiye düşebilirsiniz. Bu nedenle hesabınızı bilmeniz için harçlık avans alanını işaretlemeyin. Şimdi bizler bu kartı aldığımız zaman internet bankacılığına açtırabiliriz. Kapatmak isteyen arkadaşlarımız da müşteri hizmetlerini arayarak internet bankacılığına kapattırabilirler. Çünkü internet bankacılığı açık olduğu zaman bizler alışveriş yaparken sınırımızı bilemeyebiliriz. Şu anda kartlarımız temassız özelliğe sahip. Arkadaşlar şu alanda görmüş olduğunuz gibi Wi-Fi gibi bir işaret var. Bu alan bize kartımızın temassız özelliğinin olduğunun bir göstergesidir. Bu alana dikkat ederek sizler herhangi bir alışveriş yaptığınızda şifreye gerek kalmadan kartınızı okuttuğunuz anda işlem gerçekleşecektir. KYK burs ve öğrenim kredisi miktarı ne kadar diye soran arkadaşlarımız var. Ön lisans ve lisans öğrencileri için şu anlık 550 TL, yüksek lisans öğrencileri için 1100 TL, doktora öğrencileri için 1650 TL olarak belirlenmiştir. Bu ücretler 2020 yılına aittir. 2021 yılında bu ücretlerin artacağını düşünüyorum. Ayrıca sizler burs ve kredilerinizi 12 ay boyunca kesintisiz bir şekilde alacaksınız. Bizler başvurumuzu yaparken ayrı ayrı yapmıyoruz arkadaşlar. Burs ve kredi başvurularımız aynı anda yapılıyor. Diyelim ki sizlere kredi çıktı. Onaylamadığınız müddetçe iptal olacaktır. Onayladığınız zaman da kredi almaya başlayabilirsiniz. Şimdi sıra geldi burs ve kredi ödeme tarihlerine. Arkadaşlar bu tarihler değişebilir. Değiştiği zaman da sizlere kanalımdan bilgi vereceğim.
Bu nedenle sizler kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirebilirsiniz. TC kimlik numarasının son hanesi 0 olanlar her ayın 27'sinde, TC kimlik numarasının son hanesi 2 ile bitenler 28'inde, 4 ile bitenler 29'unda, 6 ile bitenler 30'unda ve 8 ile bitenler de burs ve kredilerini her ayın birinde alacaklar. Dediğim gibi bu tarihler güncellenebilir. Güncellendiği zaman da sizlere bilgi vereceğim. Kartımızın kredi kartı özelliği var. Sizler isterseniz kredi kartı özelliğini açtırabilirsiniz. Dilerseniz de açtırmayabilirsiniz. Açtırmamanızı öneririm arkadaşlar. Ne kadar para olduğunu bilirseniz o kadar harcamak isteyeceksiniz. Bu nedenle sizlerin ihtiyacı yoksa kredi kartı özelliğini kesinlikle açtırmayın. Diyelim ki sizler kredi kartı özelliğini açtırdınız. Borçlarınızı nasıl ödeyeceksiniz? Borçlarınız burstan otomatik olarak mı ödenecek? Güncelleme var arkadaşlar bu konuda. Kredi kartı borcunuz burstan otomatik ödenmeyecek. Ayrıyeten sizler ilgili tarihte kredi kartı borcunuzu ödemeniz gerekecek. Ayrıca arkadaşlar şu soru da çok geliyor. Şu anda kredi alıyorum. Kredimi bursa çevirebilir miyim? Sizler öğrenim kredisi almaktayken sonradan değişiklik olanlarda yönetim kurulunca belirlenen öncelikli burs verilecek öğrenciler kapsamına giren öğrencilerin öğrenim kredileri bu durumlarını belgelendirmeleri kaydıyla öğrencinin durumunda meydana gelen değişikliği izleyen ödeme döneminden itibaren bursa dönüştürülür. Herkesin değil arkadaşlar, öncelikli olan kişiler var. Sıkça sorulan sorularda bu soruya cevap verdim. Sizler de eğer kredimi bursa çevirebilir miyim diye soruyorsanız mutlaka sık sorulan soruları izleyin ve oradan bilgi edinin. Evet, diyelim ki sizler internetten alışveriş yapacaksınız. Hangi bilgileri girmeniz gerekir? Bu alandaki numaraları gireceksiniz arkadaşlar. Son kullanım tarihimiz bu alanda yer almaktadır. CVC olarak adlandırılan numaramız ise bu alanda yer alacaktır. Ve gerekli işlemlerinizi yaptıktan sonra alışverişinizi tamamlayabilirsiniz. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Bu tür içeriklerin devamı ve kanalımızın daha iyi bir seviyeye gelebilmesi için kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirebilirsiniz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.